Toksoplazma nedir? Toksoplazma hastalığına neden olan etken hakkında kısa bir açıklama yapabilir misiniz? Hangi canlılarda görülüyor ve hangi hayvan türlerine daha yaygındır?
Toksoplazma kanda seyreden bir kan parazitidir. Bütün hayvanlarda görülebilirse de en fazla görüldüğü şey kedigiller ve bizi insanoğluyla ilgilenen kedilerdir.
Bu hastalık kediler için taşıyıcı mı? Hayvanlar için böyle bir kısıtlama, yani taşıyıcı diyebilir miyiz?
Tamamen diyemeyiz. Bunun dediğim gibi aşılamaları vardır. Aşılarını yaparsak kedi için bu suçlu, bu taşıyıcı diye bir cümle kurmak doğru değil.
Toksoplazma nasıl bulaşır?
Toksoplazma öyle severek, meverek, tüyle müyle pek bulaşan bir hastalık değildir. Ya elimizin çizdiğimiz kanaması gerekiyor ya da dediğim gibi diğer hayvanların özellikle dışkılarını elleyebilirsek, çıplak ya da kontrol etmezsek dışkılarla değil tırnaklarına girerek bize bulaşabilir. Ama öyle sevmekle, dokunmakla bulaşan bir hastalık değil.
Toksoplazma taşıyan bir kedi nasıl bir davranış sergiler ve veteriner hekime ne zaman başvurulmalıdır?
Pek fazla bir belirti göstermez. Daha çok dediğim gibi lenf bezlerinin şişmesi ya da derideki döküntüler sayesinde şüphelenirse veteriner hekime müracaat edilir.
Toksoplazma hastalığının insanlar üzerindeki etkileri nelerdir?
Bütün memelilerde olduğu gibi insanlarda bulaşabilir. Bulaşmanın en büyük şeyi kedilerdir. Belirtilerine gelince aynı dediğim gibi deri döküntüleri, lenf bezlerinin şişme, gözde sarı renk odaklanma ve kalp kasında gerilmeler olabilir. İleri dönemde beyin dokusuna da geçtiği görülmektedir.
Bu hastalık insanlar üzerinde hangi sağlık sorunlarına yol açabilir? Özellikle hamile kadınlar ve bağışıklık sistemi zayıf olan bireyler için riskleri nelerdir?
Bana çok fazla bir belirti göstermez ama özellikle direnci düşük ya da hamile kadınlarda dirençle etkilendiği için dolayısıyla anneye geçebilir. Hamilelikte sıkıntılı süreç başlar ve bebeğe de bulaşma riski vardır. Can dostumuzun dediğim gibi köpeklerde de olabilir. Daha çok bağırsaklarında yaşayan bir parazittir. Özellikle kediler bu konuda önemlidir. Bu iç parazit aşılarını aksatmadan düzenli olarak yapmamız gerekmektedir.
Kedisi olan bir kişinin bu hastalığa karşı nasıl bir hijyen ve bakım rutini uygulaması gerekir? Can dostlarımız için toksoplazma hastalığından korumak, günlük hayatımızda hangi basit önlemler alınabilir?
Dediğim gibi bu parazit kedilerimizin bağırsaklarında yaşar. Bu konuda da en önemli şey kedimizin fare ısırıp ısırıp yemesi ya da enfekte gıdaları tüketmesi. Bunların önüne geçmeliyiz. Ve düzenli olarak aşılanlar tabii ki.
Evdeki hijyen şartlarını nasıl iyileştirebiliriz? Kedi kumunu temizlerken nelere dikkat edilmelidir?
Bunlarını mümkün olan en kısa sürede ıslanmadan değiştirmek ve eleyerek şey yapmak, dediğim gibi değiştirmek. Bu sıklık sürelerine özellikle problemli bölgelerde ya da problemli hayvanlarda daha az süreye indirerek dezenfeksiyon ve temizlik şartlarına dikkat etmemiz gerekir.
Toksoplazma testleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Bu hastalığı tespit etmek için hangi testler yapılıyor ve bu testler ne kadar güvenilir?
Dediğim gibi kan yoluyla kesin teşhis konuyor. Burada iki tane antikor bakılıyor. Biri IgM dediğimiz, diğeri IgG dediğimiz şey. IgM yeni enfeksiyonu işaret ediyor. IgG daha önceki bir enfeksiyon gösteriyor ve bu iki testte çıkan antikor sonucuna göre kesin güvenilir bir sonuçtur.